Vesvesenin en çok gözüktüğü yerlerden biri Allah'ın varlığı, meleklerin varlığı, ahiretin varlığı, Kur'an'ın hak kitap, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de hak peygamber olması gibi iman ile ilgili meselelerde gelen vesvesedir. Bu vesveseye yakalanmış kimselerden şu sözleri işitmişsinizdir: Namaz kılarken aklıma hep ya Allah yoksa o zaman kıldığın namaz boşuna gidiyor sözü geliyor. Bu sesi susturmak için uğraşıyorum ama ben susturmaya çalıştıkça ses büyüyor. Bu sesle uğraşmaktan namazın hangi rekatında olduğumu bile unutuyorum. İşte bu vesvese sahipleri devamlı şu tip sözleri içlerinden işitirler. Ya Allah yoksa, ya ahiret yoksa, ya Kur'an Allah'ın kitabı değilse, ya Hazreti Muhammed peygamber değilse, hatta peygamberlik diye bir şey yoksa, melekleri hiç görmedim, ya melekler de yoksa. Bunlar gibi bitmeyen vesveseler, susturulamayan sesler. Bu sesleri susturamayan biçare adam bazen çareyi Allah'ın huzurundan kaçmakta ve ibadetten uzaklaşmakta arar ve zarara düşer. Bu vesveseye yakalanan kişi hayal etme ile akıl etmeyi birbirine karıştırmaktadır. Yani hayale gelen bir vesvese ve şüpheyi akla girmiş zannederek inancına ve itikadına zarar geldiğini zanneder. Hayalinde şekillendirdiği bu şüpheyi imana zarar veren, aklının tasdik ettiği ve doğruladığı bir şüphe kabul eder. Halbuki bu şüphe ne akıldadır, ne aklın tasdik ettiği bir şeydir, ne de onun imanına ve inancına zarar verebilir. Bu şüphe şeytanın hayale attığı bir vesvesedir. Hem bazen acaba Allah olmasaydı bu alem kendi kendine var olabilir miydi? Acaba Kur'an gibi bir kitabı bir beşerin yazması mümkün müdür gibi küfrü gerektiren bir şeyi tefekkür eder ve bu tefekkürü dinden çıkıp küfre girmek zanneder. Yani inkârın sebebini ve imandan başka hiçbir yolun doğru olmadığını anlamak için tefekkürü, tetkikatı, iman ve küfür ortasındaki tarafsızca muhakemeyi imanın zıttı ve küfre girmek zanneder.
Neticede şeytanın telkinlerinin bir eseri olan şu zanlardan ürkerek eyvah, kalbim bozulmuş, inancıma zarar gelmiş, ben dinden çıkmışım der. Ve bu vesveseler genellikle onun iradesi dışında olduğundan ve iradesiyle bu vesveseleri ıslah edemediğinden ümitsizliğe düşer. Bu yaranın merhemi şu hakikatleri bilmektir ki küfrü gerektiren şeyleri hayal etmek insanı dinden çıkarmaz. Küfür tevehhüm etme, yani inkârı farz etme ve vehmetme kişinin imanına zarar vermez. Küfrü zihnen düşünme ve olasılığını ölçmek için tefekkür etme kişiyi kâfir yapmaz. Çünkü hem hayal etme, hem vehmetme, hem tasvir etme, hem de tefekkür etme aklın tasdikinden ve kalbin kabulünden ayrı ve farklı şeylerdir. Hayal, vehim, tasvir ve tefekkür kabiliyetleri bir derece serbesttir. İnsanın cüz'i iradesine pek boyun eğmezler ve söz dinlemezler. Ve bunların insan iradesi dışındaki hareketlerinden dolayı insan mesul değildir ve onların yaptıklarından dolayı hesaba çekilmeyecektir. Bunun delili şu ayettir. Allah hiç kimseye gücünün yettiğinden fazlasını yüklemez. Demek günahların kalpten geçmesi affedilmiştir. Hatta yapılmasına karar verilip yapılmadan pişman olunarak tövbe edilen günahlar bile affedilmiştir. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahü Teala ümmetimden her birinin gönüllerinin vesvese ettiği hatıraları kul onları işlemediği veya söylemediği müddetçe affeylemiştir. Bu hadisten de anlaşılmaktadır ki insanın iradesi dışında kalbinden geçen kötülükler ve içinden geçen vesveseler affedilmiştir. Yine şu ayet dünya hayatının geçici menfaatlerini aramak için namuslu kalmak isteyen cariyelerinizi fuhşa zorlamayın. Kim onları buna zorlarsa şüphesiz Allah zorlanmalarından sonra onlar için bağışlayıcı ve ziyade acıyıcıdır. Bu ayetle ifade ediliyor ki cariyeler fuhşa zorlandıkları ve bu işten kurtulmaya güçleri yetmediği takdirde Allahü Teala hiç kimseye gücünün yetmeyeceği şeyi yüklemediğinden dolayı onları bu işten mesul tutmayacağı gibi üstelik mağfiret buyuracaktır.
Demek teklif gücün yettiği iledir. Ve madem insanların iman hakikatleriyle ilgili içlerine gelen vesveseleri kovmaya güçleri yoktur, o halde onlar bu tür şüphe ve vesveselerin varlığından dolayı mesul değildir. İbn Abbas ile İbn Amr bir kere karşılaştıklarında İbn Abbas İbn Amr'a sana göre Kur'an'da en ümit verici ayet hangisidir dedi. İbn Amr, ey kendi nefisleri aleyhinde israf edip haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Çünkü şüphesiz ki Allah bütün günahları bağışlar. Muhakkak ki o çok bağışlayan ve çok esirgiyendir. Mealindeki ayettir deyince İbn Abbas buyurdu ki, bana göre şu ayettir. Bir zaman İbrahim aleyhisselam, ey Rabbim, ölüleri nasıl dirilteceğini bana göster dedi. Allah, inanmadın mı buyurdu. O da, evet inandım fakat kalbimin mutmain olması ve yatışması için bunu istiyorum dedi. İşte benim en çok sevdiğim ayet budur. Zira İbrahim aleyhisselam, Ya Rabbi, ölüleri nasıl dirilteceğini bana göster dediğinde Allah kendisine, yoksa inanmadın mı buyurunca, tabii inandım ama kalbimin mutmain olması için dedi. Allahü Teala İbrahim'in bu sözünden razı oldu. Bundan da insanın içine gelen düşünce ve vesveselerin imana zarar vermeyeceği anlaşılmış olur. Demek ki tasdik ve kabul iradeye bakar ve bir ölçüye bağlıdır. Hayal etme, vehmetme, tasvir etme ve tefekkür etme ise tasdik ve kabul gibi değildirler. Bir ölçüye ve iradeye tabi olmazlar. O halde şüphe ve tereddüt sayılmazlar. Ancak bu vesveseler kişinin iradesi işin içine girerek lüzumsuz tekrar ederse ve her vakit cüz'i iradesini bu meselelerde kullanır, Allah olmayabilir mi, ahiret olmayabilir mi gibi düşünce ve şüphelerle isteyerek uğraşırsa, o vakit hakiki bir nevi şüphe meydana gelir ve sahibi zarar görür. İman hakikatlerine tarafsızca baka baka sonunda muhalif tarafı kabullenir, kendisine vacip olan hakkı kabullenmesi kırılır.
Mesela acaba Allah olmazsa bu alem olabilir miydi der ve bu sorunun cevabını tarafsızca muhakemeye başlar. Bu kısa muhakeme Allah olmasaydı bu alem asla var olamazdı ve madem var olmuş o halde Allah var diyerek sonuçlanırsa sahibi bundan zarar görmez. Yok, her vakit mesaisini bu tür meselelerde gereksizce harcar ve ilmî meselelere vukufiyeti de yoksa öyle bir hale gelir ki imansızlık cihetini kabullenir. O halde bu tür muhakemelere ihtiyarıyla girmek isteyen ve bu tip meseleleri tefekkür eden adam ilk önce iman tarafının o meseledeki delillerini öğrenmeli ve tefekküre öyle başlamalıdır. Doğruyu öğrenmeden kıt anlayışıyla doğru ve yanlışı bulmaya çalışanlar yanlışın kucağına düşebilirler. Ayrıca şunu da unutmamak gerekir ki bir delilden meydana gelmeyen ihtimalin hiçbir ehemmiyeti yoktur. Kaidesi fıkıh usulü ve din usulü ilminin sabit ve değişmez bir kuralıdır. Madem iman hakikatleri noktasında gelen vesvese ve şüpheler irademiz dışında ve bir delile dayanmadan gelmektedir, o halde bunların hiçbir ehemmiyeti yoktur. Şeytanın bu hilesinden kurtulmak için bilhassa iman hakikatlerinin anlatıldığı eserleri ve bu eserlerin başında Bediüzzaman Hazretlerinin Risale-i Nur külliyatını bol bol okumak gerekir. Buraya kadar şunları öğrendik. bir. İman hakikatleri hakkındaki vesvese ve şüpheler imanımıza ve itikadımıza asla zarar veremez. iki. Küfrü gerektiren şeyleri hayal etmek insanı dinden çıkarmaz. Küfür tevehhüm etme, yani inkârı farz etme ve vehmetme kişinin imanına zarar vermez. Küfrü zihnen düşünme ve olasılığını ölçmek için tefekkür etme kişiyi kâfir yapmaz. Çünkü hem hayal etme, hem vehmetme, hem tasvir etme, hem de tefekkür etme aklın tasdikinden ve kalbin kabulünden ayrı ve farklı şeylerdir. üç. Bu vesveseler kalbin tasdiki ve aklın kabulü değil, bir derece serbest ve söz dinlemeyen hayalin, vehmin, tasvirin ve tefekkürün meyvesidir. dört. Bir delilden meydana gelmeyen ihtimalin hiçbir ehemmiyeti yoktur.
beş. Kur'an-ı Kerim zikrettiğimiz ayetleriyle imani meselelerde vesvesenin bir günah olmadığını bildirmiştir. altı. Unutmamak gerekir ki aynadaki yılanın sureti ısırmaz. Ateşin misali yakmaz ve pis bir şeyin aksi aynayı kirletmez. Öyle de hayal ve fikir aynasında küfrün ve şirkin akisleri, dalaletin gölgeleri ve küfre benzer çirkin sözlerin hayalleri itikadı bozmaz, imana zarar vermez ve hürmetli edebi kırmaz.